Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dilber pastası yapacağız. Malzemelerimizi miktarlarıyla beraber açıklama kısmında belirttim. Böyle tariflerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi tarifimize başlayalım. Dilber pastamız için öncelikle tereyağımızı erittik. Baklavalık yufkamızı masamıza serdik ve yağlıyoruz. Toplamda 10 adet baklavalık yufka kullanacağız. Yağladığımız yufkamızın üzerine ikinci yufkamızı alıyoruz. Bu şekilde 10 tane baklavalık yufka kullanıyoruz. Toplamda 10 adet baklavalık yufka kullandık ve her bir yufkamızın arasını yağladık. Şimdi su bardağı yardımıyla yufkamızı yuvarlak bir şekilde kesiyoruz. Yufkalarımızı yuvarlak bir şekilde kestik. Üzerine yağlarını sürüyoruz ve önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza gönderiyoruz. Baklavalık yufkalarımızı fırına gönderdikten sonra muhallebimizi yapalım. Muhallebimiz için 3 su bardağı sütümüzü tenceremize aldık. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra 1 yumurta, 2 kaşık nişastamızı ilave ediyoruz. Bir yandan çırpıyoruz. Daha sonra 3 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Ve muhallebimiz kaynayana ve kıvam alana kadar bu şekilde çırpıyoruz. Kaynayan muhallebimizin içerisine bir çorba kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sonra bir paket vanilyamızı da ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve ocağımızı kapatıyoruz. Pişen baklavalık yufkalarımızın üzerine hazırlamış olduğumuz muhallebimizi alıyoruz. Muhallebimizi güzel bir şekilde sürüyoruz. Daha sonra üzerine kedi dili bisküvilerimizi alıyoruz. Kedi dilli bisküvilerimizi şekerli sütle ıslatıyoruz. Muhallebimizi kedi dili bisküvilerimizin üzerine sürüyoruz. Daha sonra baklavalık yufkalarımızı muhallebimizin üzerine alıyoruz. Daha sonra muhallebimizi baklavalık yufkalarımızın üzerine sürüyoruz. Son olarak üzerine önceden hazırladığımız erik marmelatımızı aldıktan sonra dilber pastamız hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.